Sultangazi'de yabancı uyruklu kuyumcuyu uzun süre takip ettiler. Silahla yaraladıktan sonra 1 kilo altını alıp kaçtılar. Olay saat 20.45'te 50. Yıl Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre silahlı iki kişi yabancı uyruklu kuyumcu M.M.'yi dükkanından çıktıktan sonra takibe aldı. Kuyumcu evine girmek üzereyken soyguncular harekete geçti. Kuyumcunun yanındaki altını almak isteyen soyguncularla MM arasında arbede yaşandı. Yabancı kuyumcunun direnmesi üzerine soyguncular silahlarına sarıldı. Yabancı uyruklu kuyumcuyu hem bacağından hem de kafasından yaraladılar. Daha sonra ise yaklaşık 1 kilo altını alarak kaçtılar. Ağır yaralanan yabancı uyruklu kuyumcu MM kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Polis ekipleri kaçan soyguncuları yakalamak için çalışma başlattı.